Öncelikle konuşmamın başında bu topraklardaki varlığımızla tahammül edemeyenlere verdiğimiz, 100 yıl önce verdiğimiz en güzel cevabın neticesinde kurduğumuz Cumhuriyetimizin 100. yılını yarın hep beraber kutlayacağız. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin kuruluşunun, Cumhuriyet Bayramımızın tüm ülkemize, milletimize, insanlığa tekrar hayırlı olmasını temenni ederken aynı zamanda da bayramımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Tabii yarın bu meydanda Filistin'de meydana gelen hadiselerle ilgili İstanbullular olarak, Türkiye'liler olarak, milletimiz olarak insani duruşumuzu göstereceğiz. Yani ölenlerin yarısının çocuk olduğu, üçte birinin kadın olduğu, insanlığın ve insani vicdanın neredeyse ölüme terk edildiği bir süreçte Türkiye'nin sesini, insanlığın ölmediğini, vicdanın susmadığına dair sesini de hep beraber haykıracağız. Çözümün diplomaside ve siyasette aranması gerektiğini, savaşta aranmaması gerektiğini, bir takım bahaneler üreterek hastanelerin, ibadethanelerin bombalanarak neredeyse bir katliama varan bir sürecin işletilmemesi gerektiğini, ateşe körükle değil, oraya bir takım askeri yinekler yaparak adeta bu yukarıda kısmen bahsettiğim yanlışlıkların ve kötülüklerin yapılmasını tasvip eder anlayışla hareket eden siyasileri ve ülkeleri hep beraber buradan milyonluk bir İstanbul mitingiyle İstanbullular olarak barışa davet edeceğiz, adalete davet edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk günden beri ifade ettiği şekliyle önce ateşkesin sağlanması, sivil katliamların, sivil ölümlerinin son bulunması, kalıcı barış için masaya oturulması ve insani bir koridorun açılması için her ülkenin, uluslararası her kurumun taşın altına elini koyması lazım. Bu bağlamda yarın İstanbul'umuzda gerçekleştireceğimiz bu mitinge tüm kardeşlerimizi davet ediyoruz. Dünyanın birçok yerinden katılım olacak. Sanatçılar, iş insanları, devlet adamları gelecek. Aklımda kaldığı kadarıyla Mahir Zeyn'in, Yusuf İslam'ın, Ömer Karaoğlu gibi her bölgeden, her ülkeden temsilen belli sanatçılarımızın sahne aldığı bir mitingi yarın birlikte gerçekleştireceğiz. Bu anlamda şunu da duyurmak isterim. Cumhuriyet Bayramımız vesilesiyle de yine İstanbul'umuzda yarın ve 29, 28 Ekim ve 29 Ekim, yani cumartesi ve pazar günü tüm toplu ulaşım araçları da bilabedel. Bu duyuru ilgili kurumlar tarafından yapıldı. Ben de bu vesileyle hatırlatmak istiyorum. Yani vatandaşlarımız hem Atatürk Havalimanımızda yarın saat 15'te gerçekleştireceğimiz, adalete, barışa çağıracağımız, çocuklar ölmesin diyeceğimiz, ateşkese çağıracağımız, kalıcı barışın dünyada seslendirilmesi noktasında çağrısını yapacağımız bu mitingimize Ulaşımlarını, toplu ulaşımlarını bilabedel karşılayabilecekleri gibi Cumhuriyet Bayramı kutlamalarımızda da ulaşımlarını bilabedel karşılayacaklar. İlgili kurumlarımız açıkladılar. Yarın Cumhurbaşkanımız eminim buradan da biraz önceki söylediğimiz ilkeler çerçevesinde önemli çağrılarda bulunacak. Ben tekrar bu vesileyle milletimizin tarih boyunca duyduğuna sağır olmadığı, gördüğüne kör olmadığı, hissettiğine duygusuz olmadığı, her zaman ve her yerde mazlumun ve mağdurun yanında durarak pozisyon aldığı tarihsel genini ve karakterini yarın da burada 1 milyon İstanbulluyla en az göstereceğine inanıyorum. Tekrar vatandaşlarımızı davet ediyorum ve sözü kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Hamza Dağ Bey'e veriyoruz. Buyurun Sayın Başkan.
Evet değerli arkadaşlar, ben de sözlerimin başında Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Bugün burada dünyaya Filistin konusunda da çok güçlü bir şekilde ses çıkartabiliyorsak, bunun da 100 yıllık Cumhuriyet'in çok büyük bir katkısı olduğunu ifade etmek durumundayız. Dolayısıyla tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nice yüzyıllara diyorum. Malumunuz olduğu üzere 7 Ekim'den beri İsrail, Filistin üzerinde ciddi bir soykırıma, bir zulme onlarca yıldır yaptığı gibi devam etmektedir. Çocuk, yaşlı, kadın demeden, hastane, okul, ibadethane ayrımı yapmadan onlarca, on binlerce ton bomba yağdırmaktadır. İsrail yine bir devlet gibi davranmamakta, bir örgüt gibi hareket etmektedir. Bugün Gazze'de enkazın altında elinde şekerle kalan çocuklar değil, insanlığın vicdanıdır ne yazık ki. Konu Ukrayna olunca duyar kasanlar, konu Gazze olunca elleri cebinde ıslık çalar ya da Tel Aviv'de sıraya girer noktadadırlar. İnsan hakları, demokrasi, özgürlük diyen Batı ne yazık ki burada insan haklarını da, özgürlüğü de, demokrasiyi de unutmuştur. Batı iki yüzlülüğünü bir kere daha göstermiş ve maskesi de düşmüştür. Allah'ın izniyle Gazze enkazdan bir gün kalkacaktır ama bugün İsrail ve onun destekçileri enkazın altında ilelebet kalmaya devam edecektir.
Mevzunun zuhur bulduğu ilk günden itibaren sürekli Türkiye olarak itidal çağrısında bulunduk. Hem Cumhurbaşkanımız hem Dışişleri Bakanımız diplomatik görüşmelerini ısrarla yapmaya devam etti. Ama kana doymayan, zulme doymayan İsrail kendisini hukukun da üstünde görmek suretiyle açık bir şekilde zulmetmeye, zalimce davranmaya devam etti. Sizlerin de bildiği gibi yeni yüzyılı Türkiye Yüzyılı olarak addetmiştik. Ve Türkiye yüzyılını huzurun, barışın, şefkatin, haklının ve değerlerin yüzyılı olarak görmüştük. Ama şu yaşadığımız hadiselerin hiçbirinde bunun olmadığını görüyoruz. Ve bu da bize şunu göstermektedir ki dünyanın Türkiye yüzyılına ihtiyacı vardır. Filistin sadece bir ülkenin adı değildir. Tüm dünyadaki insanların, vicdanlı insanların dağlanan yüreği ve hıçkırıklarıdır. Gazze kutlu direnişin bayraktarıdır. Ve inşallah yarın Türkiye'nin 81 vilayetinden ve İstanbul'un her yerinden gelecek vatandaşlarımız bu bayraktarlığın ne anlama geldiğini tüm dünyaya göstereceklerdir. Filistin yalnız değildir. Yalnız olmadığını göstermek için de hep birlikte yarın sesimizi çıkarmaya, yüreğimizi ortaya koymaya davet ediyorum. Buradan yürümeye ve bu yürüyüşümüzü tüm dünyaya göstermeye davet ediyorum. Yürüyelim ki bu yürüyüş bize Kudüs'e yürüyen yolda ayağımıza güç olsun diyorum. Ve tüm vatandaşlarımızı, milletimizi yarın inşallah burada bu meydanda bu kutlu davaya, bu zulme sessiz kal, kutlu davaya sahip çıkmaya, bu zulme sessiz kalmamaya ve buradan çok gür bir ses ortaya çıkartmaya davet ediyorum. Ve aynı zamanda da inşallah yarın burada yapacağımız o sesle birlikte bir gün sonra 29 Ekim'de yine Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde tüm ülkede bir kere gelen 100. yılımızı en iyi şekilde kutlamaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sözü Ar-Ge Başkanımız Mustafa Şenbey'e takdim ediyorum.
<clears throat> Evet, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve her şeyden önce Cumhuriyetimizin 100. yılını, Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyorum. Ve buradan Cumhuriyetimizin 100. yılından bağımsız ve özgür Filistin devletini selamlıyorum. Ve yine Filistin'in özgürlük ve bağımsızlık savaşçılarını selamlıyorum. Ve onların bu büyük ve şerefli mücadelelerinin daimi bir barışa ve daimi bir özgürlüğe dönüşmesini diliyorum. Derler ki, zalim zulmünde ısrar ederse bu onun sonu olur. Ve yine derler ki, mazlum da zulme karşı direnmeye devam ederse bu onun zaferi olur. Katil İsrail bizim derdimiz Hamas'ladır diyor ve Hamas'ı bitireceğiz diyor. Bu bir yalandır çünkü Hamas'ın olmadığı Batı Şeria'da her yıl yüzlerce, binlerce masumu, binlerce insanı, Müslümanı öldürmektedir. Ve onun bu yalan kuyruğuna takılıp giden bir kısım sahtekarlar da var. Kendilerine çeşitli sıfatlar da yakıştırıyorlar. Onların <clears throat> hiçbirinin hukukla, hukukun üstünlüğüyle, demokrasiyle, barışla, özgürlükle ve kardeşlikle bir ilişkilerinin olmadığı, bunları siyasal araç olarak kullandıkları ve bu yüce insanlık değerlerini araçsallaştırdıkları her hallerinden zaten anlaşılıyordu. Bu vesileyle herkes tarafından dünyada görülmüş oldu. Bu vesileyle başta onlar olmak üzere bütün dünyayı <clears throat> Birleşmiş Milletler'in 1967 kararlarına, o kararlarda belirtilen Filistin devletinin varlığının kurulmasına ve tanınmasına davet ediyorum. <clears throat> Birleşmiş Milletler'in o kararları, 1967 kararları doğru ve meşrudur ve dolayısıyla herkesi doğruluğa, doğru siyasete, etik siyasete ve meşruiyete davet ediyorum. Bu çerçevede Türkiye her türlü barış, özgürlük ve hukuk tahakkukuna hazırdır. Bu bağlamda neler yapabileceğinin, yumuşak güç ve sert güç kullanımında imkan, kabiliyet ve kapasitemizin ne olduğunu, dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkündür diyen Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki Türkiye, gerek Ukrayna, Rusya, gerek Azerbaycan, Ermenistan, gerek Irak ve gerekse Suriye'de dost düşman herkese göstermiştir. Ve dolayısıyla bu çerçevede yine Türkiye'nin her türlü barışa, barış gücüne, caydırıcı güce, barışın korunmasına öncülük edeceğine, katkı vereceğine olan inancımızı bütün dünyaya tekrar söylemek istiyoruz. Ve hepinizi bu miting öncesi basın toplantımıza geldiğiniz, katıldığınız için tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Burada basın toplantımızı sona erdirirken tekrar barış için, adalet için, insanlık için, insanlığın son adası olan Türkiye'mizden, Türkiye'mizin en büyük kenti İstanbul'umuzdan dünyaya çocukların haklarını, kadınların haklarını, en temel insan hakkı olan tedavi edilebilmek için hastanelerin haklarını ve hukukunu, en temel hak olan ibadet özgürlüğünün sona erdirilmemesi için ibadethanelerin yıkılmamasını, velhasıl barışı, adaleti hep beraber haykırmak için İstanbullu hemşerilerimizin tamamını Atatürk Havalimanı'na bekliyoruz. Tekrar Cumhuriyet Bayramımızı kutlarken hem ülkemizde hem de dünyada daha güzel günlerin yaşanması temennisiyle hepinize teşekkür ediyoruz.